Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.
Evet, emir direkt bakanlıktan Sayın Kaymakam. Otto'nun cinayetiyle ilgili açılan soruşturmanın selameti için görevden el çektirildiniz.
Ne gerekçeyle? Ha? Otto'nun cinayetiyle ne ilgisi var Kaymakam Bey'in?
İşin resmi kısmını bir yana bırakırsak aslında ben de pek bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Ama şahitler var. Vakıftaki kamera görüntüleri var. Kaymakam Bey, Otto'yu bizzat ölümle tehdit etmiş.
Bu mu delil?
Bakın Fatih Bey, tekrar ediyorum. Ben de sizin böyle bir şeye kalkıştığınızı düşünmüyorum. Lakin ben burada adaletin keskin kılıcını temsil ediyorum. Kanunlar ne emrederse onu yapmakla yükümlüyüm.
Bu emir İçişleri'nin değil. Senin gibi kan emicilerin arzusu.
Fatih Bey lütfen. Ben sizin tarafınızdayım.
Aman aman sen benim tarafımda falan olma. Bu soruşturma 2-3 gün sürer sonra da biter merak etmeyin. Ama senden bana bulaşan çamur bir ömür üstümü kirletmeye yeter.
Asıl sen şunu açıkla savcı bey. Sinan nasıl oluyor da görevine geri dönüyor?
Düzelteyim. Emniyet müdürü.
Aslında olaylar bizim bildiğimiz gibi değilmiş. Size kurulan kumpasın bir başka türlüsü Sinan Müdür'e de kuruldu. İşlediğini sandığımız bütün suçlar aslında bir başkasına aitmiş. İlçe Emniyet Müdürümüze.
Fuat müdürüm.
Bana kumpas kurdular Osman. Resmen beni harcamak için kumpas kurdular.
Tamam Fuat, bir sakin ol.
Emniyetten haber uçtu bugün. Benim emrimde çalışan adamlar beni almaya gelecekmiş. İnanabiliyor musun?
Abilerle toplanıp konuşalım. Elbet bir yol gösterirler. Ha?
Sakın kimseyle konuşma. Kimseye güvenmiyorum artık. Yurt dışına kaçmak istiyorum. Bana yardımcı ol yeter.
Fahriye konuştu. Ahmet müdürün oğlu her şeyi anlattı. Berfin'in rahmetli kardeşi ifade verdi Sinan'ın aleyhinde. Nasıl olur da bütün bu suçlar Fuat müdürün üstüne yıkılır?
Fahriye ifadesini değiştirdi. Geri kalan da zaten çoluk çocuk. Pek itibar etmemek lazım. Bilmediğiniz bir şey daha var. Fuat Müdür içeride Saver'i infaz etmeye çalıştı.
Saver öldü mü?
Komada. Ama güvenli bir hastaneye sevk ettik. Fuat Müdür hakkında da yakalama kararı var. Her yerde arıyoruz.
O zaman seni ne yapacağız? He? Kuyruğu sıkıştırılmış bir it gibi gözcünün yanına gittiğini unutmadık daha.
Laflarına dikkat et Ahmet. Karşında amirin duruyor.
Olay benim bilgim dahilinde. Sinan Müdür istihbarat için oradaydı.
Siz hangi yetkiye dayanarak bir emniyet mensubunu terör örgütünün yuvasına sokuyorsunuz? Siz bir savcısınız.